Merhaba sevgili Koç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evet, hazırsanız dört Eylül haftası burç yorumunuzu yapacağım. Sizler de yükseleni, güneşi ve ay burcu koç olan tüm koç burçları enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. Dünya kartı, para dokuzlusu, İmparatoriçe, para prensi, kılıç ası. Aa, iki tane. Şöyle yaptığım zaman bu altta kalıyor. Evet. Kupa sekizlisi, kılıç sekizlisi, güç kartı, para altılısı ve kılıç onlusu. Evet sevgili Koç burçları, dört Eylül haftanıza başlarken sanki e, böyle kendi hayatınızla ilgili bir karar almışsınız gibi gözüküyor. Ama e, Bu yapacağınız her neyse güzel bir şekilde yani e, yapacağınız gözüküyor. Neyi yapmayı istiyorsanız o şeyi gerçekleştireceğiniz gözüküyor. E, aldığınız karar mı veya da bir şeyi gerçekleştirdiniz mi? Onun sevincini mi yaşıyorsunuz? Öyle bir haftaya giriyorsunuz sevgili izleyicilerim. E, para konusunda da sanki biraz harcama yapıyor gibisiniz. Bazı şeyleri mi düzenliyorsunuz? Sanki bir şeyleri düzenlemeye çalışmışsınız da biraz da bir miktar sanki cebinizden para çıkıyor gibi. Hazırdan yani cebinizden tüketiyor gibisiniz, birikimlerinizden. Ee, ama keyfiniz de yerinde yani bir şeyleri yerleştiriyor, bir şeyleri yapıyor gibi gözüküyorsunuz. Belki iş yerine, iş yerinizi yeniliyor olabilirsiniz. Bir şeyleri tamir ediyor olabilirsiniz. Bir evinizi tamir ediyor olabilirsiniz veya evinize bir şeyler harcıyor olabilirsiniz. Yani bu gibi bir şeylere e, birikimlerinizden bir miktar para harcıyorsunuz ama kendi dünyanızı yeniliyor gibisiniz. Veya da belki de bir e, kendinizi yeniliyor olabilirsiniz. Kendi fiziksel görünüşünüzü yeniliyor olabilirsiniz. E, neyi yapacaksanız ama çok güzel yapıyorsunuz. Bir neyi yeniliyorsanız belki düşüncelerinizde yeniliyor olabilirsiniz ama para harcayacağınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Hani para harcayarak elinizden bir miktar hazır birikiminizden harcadığınız bir şeylerle dünyanızı güzelleştiriyorsunuz, kendinizi güzelleştiriyorsunuz, öyle gözüküyor. Ee, tabii ki bazılarınız da düşüncelerini de güzelleştiriyor olabilir. Ee, zaten fiziksel güzelleştirmek demek, fiziksel değiştir, değişiklik veya da her ne olursa olsun değişiklikler insanların düşüncelerini de değiştiriyor sevgili izleyicilerim. Bunu siz de biliyorsunuz. Ama böyle e, öyle huzurlu olacaksınız ki hani bu size çok güzel gelecek yapacağınız şey. Hem de e, hani iş yerini yeniliyorsanız daha çok para kazandıracağı gözüküyor. İnsanların demek ki yapacağınız her neyse albenisi artacak, daha çok rağbet göreceği gözüküyor. Belki siz kendinizi güzelleştiriyorsunuz, sizin ışığınız parlıyor, siz güzelleşiyorsunuz. Herkes e, gözlerini alamıyor olabilir sizden. Böyle bir parlama var, böyle bir bolluk, böyle bir huzur, böyle bir e, güzellik gözüküyor sevgili izleyicilerim. E, rağbet görüleceği, böyle e, herkesin gözlerini alamayacağı bir şeyler yapacaksınız her neyle uğraşıyorsanız. E, bazılarınız bebek haberi de alabilir. Eğer ki kendinizi yenilemiş veya hani yeniden dünyanızda bir değişiklik olacaksa belki bir bebek haberiyle bir değişiklik olacak. Onunla belki kendi dünyanızı değiştirecek olabilirsiniz. Bebeğiniz için hazırlık da yapacak olabilirsiniz. Onun için bir miktar para çıkışları olabilir. Yani böyle bir durumlarınız da olabilir. Bazı bebek bebek haberleri olan, bebek haberi almayacaksanız bile, bebeğiniz varsa bile bebeğiniz için harcama yapabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Çünkü imparatoriçe bebek demektir bir yandan da.
Evet, bir şeyleri <clears throat> bir şeylerin projesini hazırlıyorsunuz. Bir şeylere hazırlık yapıyorsunuz. Bir şeylere başlama ama böyle garantili, uzun vadeli, sağlam bir şeye başlayacağınız gözüküyor. Ee, bir yandan da kararlı, net, böyle sapasağlam, hiçbir şeye geri adım atmayacak şekilde bir şeye başlıyorsunuz. Bakar mısınız sevgili izleyicilerim? Para prensiyle kılıç ası. Yani böyle yapacağınız her neyse elle tutulur, gözle görülür olacak ve net bir şekilde artık kararınızı almışsınız. Şu duruşunuzu zaten herkes sizin ağzınıza bakacak bir şeyler için. Konuştuğunuz her cümlelere dikkat edin sevgili izleyicilerim. Her şeyiniz sanki insanlara böyle e, yani her şey tamam diyecekler. Öyle bir insanları etkileyeceksiniz ki etkileyici bir haftadasınız sevgili izleyicilerim. Ee, ne istiyorsanız yani sizin ağzınıza bakacaklar, gerçekleştirecek gibi gözüküyor. Ve böyle bir şeye başlayacaksınız, kabul edilecek gibi gözüküyor ve zaten fikrinizden dönmeyeceksiniz. Bir şeyleri yoluna getirecek gibi gözüküyorsunuz. Hayatınızla uğraştığınız her neyse, bir tadilat mı, iş yeri tadilatı mı, belki ev tadilatı mı, belki bir e, gebelik için e, tedavi mi, belki bir hastalığınız vardı onun tedavisi mi, bir projeye atılım mı, projeden de bahseder e, ve de e, ortaklık bir iş mi veya kendi işinizi kurmak mı? Yani dünyanızda yapacağınız her neyse geri adım atmayacaksınız. Net bir şekilde başlıyorsunuz, bir şeylere başlıyorsunuz. Yapacağınız düşünceniz her neyse. Ve gidiyorsunuz sevgili izleyicilerim. Arkanızı dönmüş gidiyorsunuz ama böyle e, sanki artık duygularınızı tamamen bırakıp da gitmiş gözüküyorsunuz. Böyle uzaklara bakıyorsunuz. E, sanki bir şeylere de kırılmış da olabilirsiniz. Gittiğiniz yol uzak gözüküyor, gideceğiniz yol ve e, sanki tamam gideceğim diyorsunuz da biraz da gözünüz görmüyor gibi sevgili izleyicilerim. Artık kendi dünyama gitmek istiyorum. Kendi hayallerimin peşinde koşmak istiyorum ama bir türlü işin içinden çıkamıyorum bir dediğiniz olay varsa e, kartlarımız aslında sezgilerine güven, oradan bir çıkış yolu var. Sen kendi kendine, e, kendi düşüncelerinde kendini durduruyorsun, kendini bağlıyorsun. Aslında zihnini açarsan rahatlıkla o işin içinden çıkarsın diyor kartlarımız. Ve bu işin içinden çıktığınız zaman bakın hem imparatoriçe hem güç kartı alt alta gelmiş.
O kadar güce geleceksiniz ki bu düşünceniz her neyse gitmek istediğiniz bu kararlarınızdan vazgeçmeyin sevgili izleyicilerim. Bakın neyi yapacaksanız kalben düşünün, zihnen hem zihin çalıştırın hem kalbinizi çalıştırın. Gözünüzün görmesine gerek yok diyor. Zaten siz kendi kendinizi esarete almışsınız. Güce geleceksiniz. Her neyle uğraşıyorsanız yapacağınız iş ve bu sonsuzluk olacak. Sonsuz bir gücü elde edeceğiniz gözüküyor. Yapacağınız projeler veya yapacağınız her neyse. Bir değişiklik yapacaksınız ama hani bir miktar para çıkacak ama o paranın fazlasıyla geleceği gözüküyor. Yalnız şu başladığınız şeyde e, teraziyi doğru kullanın diyor sevgili izleyicilerim. Her neye başlıyorsanız dengeli başlayın. Herkese eşit miktarda, eşit sevgiyi de parayı da eşit miktarda dağıtmayı ihmal etmeyin. Sonra canınız çok yanabilir diye gözüküyor kartlarımız. Şu başlamanız acılı başlayabilir. Başladıktan sonra bitirebilirsiniz. Yani başladığınızla bitirdiğiniz bir olur diyor sevgili izleyicilerim. Neye başlıyorsanız şu projeniz dengeli davranın, dengeli davranmadığınız sürece bitiş gerçekleşecek. Bu bitişiniz belki bir ilişki, hani ilişki için belki e, düğün yapacak olabilirsiniz. Dünyaya, dünya evine girmek, onun için düğün yapacak, para kazanacak gibi olabilir ama hani bu projeleri hazırlarken ölçülü davranın, teraziyi sakın eksiltmeyin, yoksa e, bir bitiş gerçekleştirebilir. Hani bu düğün başlamadan da bitebilir, başladıktan sonra da bitebilir. Kötü bir ayrılıkla sonlandırabilir. Eğer bir projenizse de yine de ölçülü, her şeyde ölçülü davranın. Hani hayatınızla, iş ile ilgili, ilişkiyle ilgili e, neyle uğraşıyorsanız sevgili izleyicilerim ölçüyü kaçırmayın. Bakın bir sonlanma var, acı çekeceksiniz. Başladığınız gibi bitecek diyor. Ölçüyü kaçırma. Çok güçlüsün, bu gücü elde tutmayı unutma. Herkes zaten senin sözünü dinleyecek. Herkes sizin ağzınıza bakacak. Ee, o kadar güçlü olacaksınız ki. Yani sadece tek buradaki uyarı, sezgilerini dinle ve ölçüyü kaçırma başlarken demiş sevgili izleyicilerim. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarına bakalım. Bakalım iş, meslek, kariyer kartlarımız ne diyecek sizin için? Hava beşlisi, su ası, Hava kraliçesi. Hep hava hava gelmiş, bir de su gelmiş. Demek ki çok fazla iş konusunda düşünüyorsunuz. Bir yandan da e, duygusal bir karar almaya çalışıyorsunuz galiba yapacağınız şeylerde. E, evet, hava beşlisi, akıllıca olmayan bir karar. Bu durumdan öğrenebileceğin ne varsa öğren, herkesin amacını değerlendir. İş konusunda ne yapıyorsanız sevgili izleyicilerim akıllıca karar ver ve herkesin amacını öğren ve değerlendir demiş. Su asıyla aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme ve artan sezgi, yeni bir yuva. Ee, bir şeye başlıyorsunuz. Belki iş, aşık olarak başladığınız bir iş. Belki de e, aşkınızla başladığınız, sevdiğiniz bir, e, aşk duyduğunuz bir insan. Hani illaki bir sevgili değildir aşk. Çok sevdiğiniz, yani aşık olacak derecede çok çok sevdiğiniz, kalbini, ruhunu sevdiğiniz, düşüncelerini sevdiğiniz biriyle de ortaklaşa bir iş başlayabilirsiniz. Ya da sevdiğiniz bir işe, tutkuyla başlayacağınız bir işe de başlayabileceğiniz gözüküyor sevgili izleyicilerim. Duygularınızın tatmin olacağı bir işe başlıyor gözüküyorsunuz. Ee, yeni bir iş, yeni bir yuva, yeni bir iş yeri, belki de bir terfi alacaksınız, belki de yeni bir iş yeri açacaksınız. Ee, yine de herkesin amacını değerlendirin diyor. Eğer biriyle ortaklaşa iş yapmak veya işinizde bir rütbe atlayacaksanız amaçlarını iyice bir değerlendirin. Herkesin amacı nedir diye, tamam mı sevgili izleyicilerim? Hava kraliçesi, tarafsız karar verme, işine yaramayanlardan kurtulma, bir durumdaki espriyi görme demiş. Ee, bu da demek ki hani size karşı başlayacağınız bir iş olabilir, terfi olabilir. Böyle bir durumunuz gözüküyor ama bir şeylere karar verirken tarafsız karar vermenizi öneriyor. İşinize yaran, yaramayanlardan kurtulun ve bu durumdaki hani yaşadığınız olaylar neyse buradaki bir espriyi görün, dikkat edin demiş sevgili izleyicilerim. E, bu haftaki yorumumuz böyleydi. Kartlarımız bu şekildeydi. Umarım uyumlanmışsınızdır ve umarım sizlerin hikayelerinden biridir sevgili izleyicilerim ve size minicik bir olsun katkıda bulunmuştur. E, bir fayda sağlar inşallah hayatınıza. Evet, bu hikaye sizinse benim hikayem, benim e, benim için yapılan bir açılım oldu diye yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayarak izliyorsanız da abone olursanız çok çok mutlu olurum. Hatta paylaşabilirsiniz. Sizlerin sayesinde minik minik kanalım bu şekilde büyüyecek sevgili izleyicilerim. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin diyorum. Ve beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki haftaya, bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. O güzel kalbinizden öperek sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın sevgili koçlar.